Herkese merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Asya. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayım. 2 aydır falan yokum. 2 ay değil, 1,5 ay falan yokum. Bunun sebebi okulların açılması ve benim okula az da olsa adapte olmaya çalışmam. Çünkü adapte olamıyorum. Ben de şu an o kadar kendimde bir okul şeyi var ki gerçekten tam oraya yetişeyim, tam buraya yetişeyim derken bayağı bir buraya boşlamışım, onu fark ettim. Bugün günlerden pazar ve 6 Ekim'deyiz. 6 Ekim benim doğum günüm. Yani bugün benim doğum günüm. 15 sene önce bugün dünyaya ben gelmişim. <laughs> Çok saçma bir giriş olduğunu farkındayım ama bugün doğum günüm. Ben normalde doğum günlerini çok fazla kutlayan biri değilim. Mesela kutladığım zaman da evde bir pasta falan alıyorum. Onu üstüne mum falan dikiyoruz ailemle birlikte, o kadar. Benim kutlama anlayışım bu. Onun dışında arkadaşlarım falan ufak sürprizler falan yapıyor arada ama ilk defa bu kadar heyecanlı olduğum bir doğum günü geçireceğim. Arkadaşlarımla birlikte sahile gideceğiz. Sahilde bir kafeye oturacağız. Orada bir tatlı yiyeceğiz. Bir mum falan dikeriz belki. Hiçbir fikrim yok. Sonra bir yemek yiyip döneceğiz. Öyle bir planımız var şu an kafamızda. Sizi de bugün yanımda götürmeye karar verdim. Cildimin kötülüğüne bakmayın. Geçen dediğim ne zaman? Bugün pazar, cuma günü kermes vardı ve kermes önüme gelen tatlıyı yedim. O yüzden cildim şu an bu halde. Yani bunun suçlu benim. İlk üstümü giyineyim, sonra da makyaja geçelim. Üstümü giydim. Üstümde harika bir siyah elbise var. Bunu da dün yine o saatlerce arayışımdan sonra buldum. Hızlıca makyajımı yapalım. Böyle. Yüzüme bu arkadaştan kullanacağım ama bu arkadaş herhalde bitti bitiyor. Bilmiyorum, ben her dakika böyle içindekini sıkarak kullanıyorum ama zorlanarak sıkıyorum çünkü bitmiş oluyor genelde. Bakacağız içinde kalmış mı? Kendimi fena zorladım. İçinde hala var ama aşırı zor çıkıyor. Şu an bu çıktı yani. Bunu hemen dağıtalım. Cildime mükemmel bir şekilde dağıttığımı düşünüyorum. Yani şu göz altımın dışında göz altımı dağıtmadım çünkü bu Stay Perfect'ten kullanacağız. Bunu yeni aldım bu arada. %80 indirim varmış Gratis'te. Annem sağ olsun benim için almış. Ben de şu an bunu kullanacağım. Yapısı güzel. Islak bitişli bir yapısı var. Ama orta kapatıcılıkta bir ürün. Yüzümde herhangi bir ağırlık yapmadı benim ama tabii ki bu kişiden kişiye göre değişebilir yani. Buraları kapatalım. Makyajım kamerada olduğundan daha güzel gözüküyor bu arada, onu söyleyeyim. Bir de bu Stay Perfect'i alırken annem Wet n Wild'ın şöyle bir farını almış. Bu bir far galiba, emin değilim ama ben far olarak kullanacağım. Bakalım far mıymış? Hiçbirinde yazmıyor ama muhtemelen bu far. Yani o yüzden bunu şimdi göz kapaklarımı süreceğim. Korktuğum şey başıma geldi. Burası da... Hayır ya. Böyle bir şey yaptım. İğrenç oldu. Farkındayım. Buraya yaptığımın aynısını buraya da yapacağım. Sonra da fırçayla dağıtacağım. O yüzden bir sorun yok. İnşallah yok.
Şimdi şöyle yine aynı işlemde yaparken, yani yine aynı işlemi yaparken kullandığım siyah bir fırça, ucu siyah olmuş bir fırçayı kullanacağım. Bu şekilde ileri geri hareketlere dağıtacağım. Korka korka dağıtıyorum ve mahvediyorum galiba. Şimdi tek ben başarabildim. Kendimi tebrik ediyorum. Tebrik ettim kendimi. Evet. Ben bunu halledip geleyim mi? Çünkü ben bunu bu şekilde beceremeyeceğim. Önce panorama süreceğim. Zaten panoramadan üstüne de az kaldı. Yani bayağı yapısını kaybetti. Şimdi bu geçtiğim mükemmel panoramanın ardından bunu geçiyorum. Saat de yaklaşıyor. Saat 12 olmuş. Yani çok az vaktim kaldı. Gerçekten çok az vaktim kaldı. Makyajım aşırı güzel oldu. Çok beğendim. Eyelinerımın kötülüğünü gözümle kapatacağımı düşünüyorum. Gözümün camı her zamanki kirli, bazı insanların kalbi gibi. Ve istesem de temizleyemiyorum maalesef. Yanımda Furkan var.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Niye diye bir tane kız vardı ya hani.
Çok tatlı.
Evet.
Süheda mıydı? Evet, Süheda'ydı. Biz şu an metroya geldik. Ben çekmeyi unuttum çünkü aşırı oyalandım. Saçlarımı falan fönledim böyle. Böyle Arda. İkizim.
Oğlum aşağı tutacağız biraz.
Zeynep ve Ceren'i bekliyoruz. Zeynep daha çıkmamış. Ceren onu bekliyormuş aşağıda, evin aşağısında. Ama birbirlerinden haberleri yok galiba.
Oturmaya geldik. Niye ayaktayız ya?
Evet, oturmaya geldik. Öpücük öpücük.
2 hours later.
Saat 2:30.
Ama ben isteyerek yapmadım. Şimdi zar zor hazırlandım zaten. Bak ben bu her şeyi hazırlamak, saçlarımı düzleştirdim, makyajımı yaptım, üstümü giyindim. Her şeyi yaptım. Parfümlerimi sıktım.
Benden daha güzel olmuşsun bu arada.
Yarım saat. Hayır bu arada sen daha güzelsin. Bu eyeliner Asya'ya çok yakışmıyor mu? Ben diyorum ki hep yap bunu.
Ben devam edeyim. Düz gitmiyor, kıvırcık gitmiyor. Kendi hali dışında hiçbir saç modeli gitmiyor.
Hayır, sana her şey çok yakışıyor.
Duralım da telefonumu şarj edeyim.
Geldik biz. Üsküdar'dayız şu an.
Geldik.
Bayağı bozuldu saçım falan ama. Çok güzel oldu.
Gayet güzel oldu.
Çok güzel oldu. Hepiniz çok güzelsiniz.
Gayet güzel oldu.
Ceren'i seviyorum.
Ben de böyle oldum. Ceren nerede? Ceren de böyle oldu. Ne balon alacaksın?
Pembe kalpli balon alacağım.
Aa, couple olacağız.
Ama pembe alacağım.
Çok mutluyum.
Tavuk dünyası bize sponsor olur musun?
Lütfen.
Evet, bize sponsor ol ne olur.
Bu arada tavuk dünyası olması önemli değil.
Her zaman senden yanayım.
Bakın balonum var. Ceren bana balon aldı. Benim güllerim vardı. Güllerim ne yaptı?
Burada.
Evet. Güllerim de Arda aldı. Kadın bizi Arda'yla sevgili falan sandı.
Biri Arda'ya, biri...
Evet.
Ver.
Biz üçümüz Kremanta.
Kremanta. Karadutlu.
Ben normal limonata istiyorum.
Ben Coca-Cola.
O kadar seviyorum.
Ceren bileklik kadın. Bakın buraya gençler.
Merhaba deyin. Merhaba.
Merhaba.
Şöyle. Bana limon suyu. Kanka bak. Bunu buna dök Demir
Ben bundan daha çok sürmüş müyüm senden?
Bana ne?
Hı hı. Beğeniyor musun kanka bunu?
Anlamadım ki.
Ceren ilk defa ürünlerini deneyimliyor.
Güzel tutar mısın? Abart.
Ceren deneyimliyor gloss. <laughs>
Hadi gidelim ya. Gel.
Gel. Ben mi çekiyorum? Beni mi çekiyorum?
Seni çekiyoruz.
Ben mi çekiyorum? <laughs>
Ceren gidiyor önden. Sonra.
Telefon böyle ya normal.
Hayır bak. Bu tarafa dönüyorum. Seni gösteriyor. Bu tarafa dönüyorum.
Demek ki arkaya gitmemiz lazım.
Bu tarafı gösteriyor.
Bir yer.
Evet, balonum çok tatlı değil mi bu arada?
Aslan kardeşim.
Baksanıza balonum var benim.
Oy. Bir şey diyeceğim. Şu an telefondan bakıyor musunuz konum? Konum bakıyorlar.
Telefonum elinde ama baktığını sanmıyorum.
Aa, Google Maps'e benden gitti.
Aga vlogdayız. Nasıl, ne düşünüyorsun?
Merhaba arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayalım.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Şu an oraya bile dönmüş olabilirler.
Lan şey.
Biz kaybettik.
<laughs>
Arkadaşlar merhaba.
Miba.
Biz kaybettik.
Biz kaybolduk orada.
Onu boş verin.
İlerle, bir şey olmaz.
Abi Arda yok. Ben Arda'yı göremiyorum. Zeynep'i hiç göremiyorum.
Bir yan yol vardı ya.
Ardam nerede?
Navigasyonda telefonla arayalım.
Çok mantıklısın.
Ha, şimdi şöyle biz direkt önümüze gelen sokaktan girdik. Yanlış sokaktan girdik herhalde.
Açıyorum. Çok heyecanlıyım.
Hayır, umarım doğru hediyedir. Seninki de kotondan da
Korkuyorum.
Ben bir anda Zeynep'inkileri çıkabilirim. Tam seninki.
Kanka.
Arda'cığım senin de doğum günün.
Güzel. Beğendin mi kanka?
Dedim bu bendekini beğeniyordu. Alayım bari dedim. Başka bir şey bulamadım. Fotoğraf çeksin dur.
Fotoğrafta çekiyorum.
Tamam.
Evet.
Tamam. Diğerine vereyim Arda'ya da.
Canım.
Ben çok mutluyum. Teşekkür ederim hepinize.
Sen Arda. İyi ki doğmuşsunuz.
Teşekkür ederim.
Ben yarım
Aa, açtım.
Bir
Mükemmel. Arkadaşlar artık lifter gloss'um var ve bu ilk lifter gloss'um.
Ve ben aldım.
Sen ondan mı istiyordun geçen?
Geçen ben bunlara bakıyordum, hatırlıyor musun?
Hı. Hatta bana fotoğraf çektirmiştin.
O bu değildi ama yakındı. Arkadaşlar şimdi masa değiştirdik ve balonumuz kaldı yanlışlıkla. Ve şu an burada.
Bunlar çok
<laughs> Birazcık boyu
Klasik şeyler yani.
klasik yani.
kısaldı.
Ben bunlardan almam.
olsun gittim sana güller aldım.
İçecek almayalım bence de. Oha ne kadar 150 lira mı? Yuh.
Seni çekeceğim.
160-105 liraya aldım. Bir şey almıyorsun ama.
Merhaba.
Kankacığım, içecek olarak ne alıyorsun?
Çiçek olarak ne mi alıyorum?
İçecek ne var?
Şimdi ne söylemeye karar verdiniz?
Tabii ki de klasik şeyler.
Asya kendi doğum günü için bir video çekmemi istedi. Evde çekemedim, o yüzden burada çekiyorum. Şu an yok yanımda. Bakın bu. İyi ki hayatımdasın, iyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın, iyi ki tanışmışız. Hatta ben e-okula girdim, oradan sınıftakileri görülüyordu ya. Hani bu ismini gördüm, Asya Karasoy ilk baştaydı. Dedim bu benim arkadaşım olacak değil mi Furkan? Dur bir dakika dur, ben konuşma yapıyorum. Dedim ki hani bu benim arkadaşım olacak, hissetmiştim. Hatta Ceylan'ı da aynı şekilde hissettim. İyi ki de hissetmişim. İyi ki diyebileceğim nadir insanlardan biriler ikisi de. İkisini de çok seviyorum. Umarım hep hayatımda olurlar. İyi ki doğdun, iyi ki varsın balım. Bir dakika. İyi ki doğdun Asya.
Ya.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Arda'yı da çekelim. <laughs> İkimiz beraber üfleyin. Bırak, telefonu bırak.
Ver bana.
Telefonu bırak. Bir dakika dur.
Abi dur.
Tamam. 1, 2, 3. Tamam.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
Biraz da şuralara mı döksem?
Güzel mi?
Çikolatasından yedim. Mükemmel. Oha bak. Ayırdı gördün mü? Ben söyledim.
Ama bak orayı kesmemiz lazım.
Evet bence de. Sahile doğru.
Sahile doğru gidiyoruz şu an arkadaşlar. Önümüzde Furkan ve Ceren var. Yanımda Zeynep var. Dünyalar güzeli. Şu an kameram pis olduğu için bana çok kızacaksın ama. Ben, balonum ve ben. Şu an öyle gidiyorum. Nereye yürüdüğümüzü bilmiyorum.
Ama dur şu an.
Ama inşallah güzel bir yere yürüyoruz. Ve muhtemelen ışık ters. Şu an değil. Güneş gelen yerde duracakmışız. Kocaman bir köpek var. Ben korkarım. Kocaman bir köpek var. <laughs> Ben korkarım.
Merhaba canım.
Merhaba. <laughs> Çok güzel burası. Çekebilir miyim? Şu an Furkan arkasını döndü. Sesi selamlıyor. Dan. Ne? Karşıya mı geçelim? Ne? Kaç kaç. Benim kardeşim Arda. İkizim. Tüm video boyunca söylemeyip şu an söylemem. Bence biliyorsunuz.
Asya'nın kombinisi böyle oldu arkadaşlar. Şöyle bir çek bebek tenimi çek.
Zeynep çok güzel. Her zamanki gibi. Balon, elindeki balon benim.
Evet.
<laughs> Ah Ceren.
Ceren'in outfitini böyle çekelim.
Ceren ölüyor. Ceren çok güzel. <laughs> Her zamanki gibi dönüyor.
Ama
Galiba Fenerli ama emin değilim.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Yeter artık yeter. <laughs> Arda outfit.
Merhaba.
Merhaba.
Arda bir İstanbul beyefendisi gibi takılıyor.
Tabii.
Yani iyi ki sabahki üstündeki şeyi çıkardım.
Evet bence de.
Ben de değil, bence de öyle değil mi?
Bence de <laughs> sence de öyle. Unuturum ki boynundaki
Bu bir, bu
kankacığım güzel
olabilir.
iki,
çıkmış mıyım?
Bunlar yine boş.
o da üç.
Ben üçüm.
Ya mal ya. Kandırıyorlar, sen çok güzelsin. Hayır zaten çok güzel de.
Arkadaşlar şu an metroya biniyoruz. Metroya binmeyeceğiz. Yani bu gidene binmeyeceğiz. Sonraki gelene bineceğiz. Böyle şu an fotoğraf falan bakıyorlar.
Ya bir şey diyeceğim. Ben fotoğraflarımın hiçbirini beğenmedim.
Çok güzel çektim bu arada.
Ya bir şey diyeceğim. Allah rızası için. Hani şuna bir bak. Ben bir Asya'yı çektiğime bak.
Ama kanka
Asya da çok güzel çıkmış, sen de çok güzel çıkmışsın.
ben çok güzel çıkmış. Yalan mı?
Hani şuna bir bak. Bir bak. Bir şuna bak. Gel buraya. Bak kankacığım.
Güzel aldım, mutlu oldum.
Bak karşılaştırma yapıyor, karşılaştırma yapıyor.
Hani şuna bir bak. Şuna bir bak. Anladın mı?
Bir şey.
Niye Layla çektiniz ki siz?
Biz bugün gittik ilk önce yemek yedik. Ondan sonra gittik tatlı yedik. Çok güzel tatlılarımız. İşte ben çok güzel fotoğraflar çektim yarım saat ikisini de. Buralara koyarız böyle. Ama hani benim fotoğraflarımda bok gibi. <laughs> Al tamam hadi bu senin olsun. Neyse işte gittik orada sahilde yürüyecektik. Ondan sonra yağmur yağdı.
Kapak fotoğrafı.
Kanka hiçbiri güzel olmadı.
Hayır, dur da.
Ben halaydayken telefonumu bir şahsiyete verdim.
Kermes gününde.
Kermes gününde. Sonra telefonumu kime verdiğimi hatırlamadım.
Serbestlik yani.
Arda sen de değil mi? Telefonumu kime verdiğimi hatırlamadım.
Ben biliyorum.
Ondan sonra gittim tüm sınıfları sordum. Ondan sonra <laughs> telefon çantamdan.
Arkadaşlar selam, videonun kapanışını yapmaya geldim. Video gerçekten çok güzel bir video oldu. Ve ben bu videonun kapanışını şu an yapıyorum. Bugünlerden 7 Ekim. Yani bir gün geçti üzerinden ve az önce izlediğiniz klip.
Yırt.
Abi en güzel hediye benim bu arada. Arda'nınkini de açalım mı?
Evet, Arda'nınkinde.
Hadi açalım.
Furkan'ın bana aldığı hediyeyi açtığım bir videoydu. Az önce izlediğiniz video. Sağ olsun arkadaşım beni çok düşünmüş, <laughs> bayağı düşünmüş ve çok tatlı bir hediye almış. Gerçekten beğendim ama asla tahmin edeceğim bir hediye değildi yani. Şimdi içindekini açacağım. Sonra da videoyu kapatacağım. İçinde böyle bir şey var. İki tane mükemmel toka var içinde. Hemen takalım. Toka böyle oldu. Asla tutmuyor bu arada. Muhtemelen düşecek biraz sonra ama olsun. Tokam ve ben gayet mutluyuz. Bir küpe. Gerçekten bu bir küpe mi? Müthiş. Bayıldım. Harika oldu. Onun dışında taraklarım var. İki tane. Bir tarak. Birazcık son gündemden konuşayım. Sonra videoyu kapatayım. 72 saatlik bir süreç var. En azından şu andan bahsedeyim. Yani 72 saat az bir saat değil. 72 saatlik olaylardan bahsediyorum ben burada. 72 saat içinde bir sürü olay oldu. Ülkede gerçekleşen bir sürü olay oldu. Bunlar hakkında çok fazla konuşmaya niyetim yoktu. Çünkü çok güzel bir gün videosunu çektim. Çok güzel eğlendim. Çok güzel güldüm. Öyle bir günü geçirdim. Ve bunun videosunu çektim. Ama sosyal medyada öyle bir algı var ki ben burada şu an bunu konuşmazsam sanki toplum tarafından yanlış lanse edileceğim. Ben bunu burada konuşsam da konuşmasam da hiçbir şey fark etmeyecek. Çünkü bir şey konuşmadığınız sürece, bir şeyden bahsetmediğiniz sürece o olayı yok saymazsınız. Çünkü olay yaşandıysa, yaşanıyorsa o olay zaten yaşanıyordur yani. Hiçbir şekilde onu yok sayma ihtimaliniz bile yok. Bunu baştan söyleyeyim. Diğer herkes gibi acayip üzgünüm bu olaylar hakkında konuşmak bile istemiyorum. Konuşmak bile midemi çok bulandırıyor. Ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Yani çok fazla şey demek isterdim. Ama bugünlük bu kadar arkadaşlar benden. Çok mükemmel video oldu. Mükemmel hediyelerim oldu. Gördüğünüz gibi. Sizleri çok çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.